Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu elimde görmüş olduğunuz güzel şirin motifi beraber yapalım istiyorum. Motifimiz için ben elimde olan iplikleri değerlendirmek için kullanacağım. Siz kendiniz yapacağınız ürüne göre ipliklerinize karar verebilirsiniz. İki renk açıklı koyulu gülün taç yaprakları için lazım. Yeşil lazım, zemin rengi lazım, bir ortasına sıra lazım. Şu sırayı isterseniz şu renkten de yapabilirsiniz. Başka değişik renklerden de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi motifimizi başlamak için sihirli yuvarlakla başlayacağız. Her zaman yuvarlak başlarken çoğunlukla sihirli yuvarlağı kullanıyoruz. Sihirli yuvarlak yapmayı artık biliyoruz. Parmağımızı doladıktan sonra tığımızı içerisine taktık ve tığımızın üzerine ipliğimizi aldıktan sonra ortasında sihirli yuvarlağın içinde 16 tane sık iğne yapacağız. Onun için bize 1 2 zincir yeterli. Parmağımızdan çıkardık. Bu yuvarlağımızın içinde toplam 16 tane sık iğne yapıyoruz. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 tane sık iğne yaptık. Şimdi sihirli yuvarlağımızı biraz sıkıştıralım. Şöyle ilk başladığımız noktaya batıp kaydırma yöntemiyle kapatalım. Bu renkle işimiz bitti. Sağlamlaştıralım hafiften arkada. Şu başlangıç ipimizi her zaman iyi sağlamlaştırmamız lazım. Kaçmasın ip geri, kaçarsa orta yuvarlağımız bozulur çünkü. O kadar sıkı yapmışım ki tığım girmiyor. Şöyle aldıktan sonra bir zincir çekermiş gibi yapıp sağlamlaştırırsak daha iyi olur. Şimdi bir sonraki rengi alalım. Bu sefer turuncu kullanayım.
Herhangi bir sık iğnenin tepesinden ipimizi alalım. Şöyle bir sağlamlaştıralım. Bir zincir daha çekelim. Aynı noktaya bir sık iğne batalım. Şimdi her bir sık iğne arasına iki zincir çekeceğiz. İki zincir çektikten sonra bir tane atlıyoruz. İkinciye sık iğne şeklinde batıyoruz. 1 2 zincir, bir tane atladık ikinciye. 1 2 zincir, bir tane atladık ikinciye. 1 2 zincir, bir tane atladık ikinciye. Toplam 8 tane yuva oluşacak. 1 2 3 4 5 2 zincir, 6 2 zincir, 7 2 zincir. Başladığımız noktaya geldik. Başladığımız noktada kaydırma yöntemiyle kapatalım. Bu ipi de bitirdik. Şimdi açık pembe ya da hangi rengi istiyorsanız o renge geçeceğiz. Çiçeğimizin yapraklarını yapmaya. Biraz temizleyelim, elimize bulaşmasın. Bu seferkini ben açık mor, koyu mor yapmak istiyorum. Açık moru alıyoruz. Şöyle herhangi bir yuvamızdan ipimizi geçirdik. Burada da yine yuvalar oluşturacağız. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki boşluğa, yuvaya sık iğne şeklinde batıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Yuvanın içine sık iğne batıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Yuvanın içine toplam 8 tane yuvamız olacak burada da. 1, 2, 3, 4, 5, 3 zincir yuvanın içine battık. 1, 2, 3 zincir. Bu da 8. Başlangıç noktamıza kaydırma yöntemiyle batıp yuvanın içine geçelim. Burada şimdi iki zincir çekip bir tane trabzan yapalım. İki zincirimiz bizim bir trabzan yerine geçecek. Arada bir zincir, aynı yuvaya iki trabzan daha yapacağız.
Hiç zincir çekmeden diğer yuvaya geçiyoruz. Bir tane iki trabzan, iki tane ikili trabzan pardon. Bir zincir çekiyoruz. Aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan. Hiç zincir çekmeden tığımıza bir doluyoruz. Bir sonraki yuvada iki tane ikili trabzan, bir zincir, aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan. Sonraki yuvaya geçeceğiz. Toplam 8 yuvaya da aynı işlemi yapıp sıramızı bitirelim. Sıramızı bitirdik. Başlangıç noktamıza kaydırma yöntemiyle batalım. Sonra yine kaydırma yöntemiyle ortaya kadar geçelim. Burada bir tane şu bir zincir çektiğimiz noktaya, evet, sanki yanlış yapmışım gibi geldi bir anda. Bir tane yarım trabzan yapacağız. Yarım trabzan tığımıza doluyoruz. Batıyoruz ve üçünü birlikte çekiyoruz. Sonra aynı noktaya 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz ve 2'den çekiyoruz. 2 3 4 5. Sonra buraya yine tığımıza doladık. Aynı noktaya bir tane yarım trabzan yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden şu iki yuva arasında geçiş noktamız olan şuraya kaydırma yöntemiyle batıyoruz. Bağladık bir oraya yaprağımızı. Sonra diğer yuvaya geçeceğiz. Tığımıza doladık. Bir tane yarım trabzan yaptık. Tığımızı doladık. 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 3 4 5. Tığımızı doladık. Bir tane yarım trabzan yapıyoruz. Üçünü birden kapatıyoruz. Şu iki yuva arasındaki geçiş boşluğuna noktaya bir kaydırma yöntemiyle bağlantı yapıyoruz. Sonra geçiyoruz diğer yuvaya. Yine tığımızı doladık ve yarım trabzan şeklinde üçünü birden kapattık. Tığımızı doladık. 2'den kapattık ve ikili trabzanımızı toplam 5 tane yapıyoruz. 3 4 5. Yine tığımızı doluyoruz ve aynı noktaya yarım trabzanımızı yapıyoruz. Geçiş noktasına bir kaydırma yöntemiyle bağlantı yapıyoruz. 8 tane bir zincirlik boşluğumuza aynı taç yapraklardan yapıp sıramızı bitirelim. Açık pembe olan kısmı bitirdikten sonra şimdi şu koyu pembe olan kısmı koyu morla yapacağız. İpliğimizi aldık. Şurada bir bağlantı yapalım. Şimdi şu geçiş noktalarında ta aşağıdaki 3 zincir çekip bir sık iğne battığımız noktada bu sık iğnelere bu sefer koyu rengimizle batış yapacağız. Herhangi bir tanesinden tığımızı geçirdik, arkadan ilmeğimizi aldık, çektik ve çok sıkıştırmayacak şekilde yukarıdan birleştirdik. Şimdi şu yuvaları oluşturmamız lazım. Bu yuvalar için 6 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektik. Burada battığımız noktaya yeniden batıyoruz ve yuvamızı oluşturuyoruz. Sık iğne. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz ve bir sonraki sık iğne, şu aşağıdaki sık iğnenin ortasına batışa geçiyoruz. Yukarıya kadar uzatıyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çekiyoruz ve bu sık iğnenin köküne batıyoruz. Şöyle batarsak daha sağlam bir batış olur. Bir önceki zincirin son tepesiyle sık iğnenin ipliğinin arasından geçirip burada bir yuva oluşturuyoruz. Geçiş zincirimiz 4 tane. 4 zincir çektikten sonra bir sonraki sık iğnenin içine batıyoruz. Yine sık iğne şeklinde batıyoruz. Kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektik. Şöyle ikisine birden batıyoruz ve sağlamca yuvamızı oluşturuyoruz.
Yine sık iğne ile 1, 2, 3, 4 zincir. Geçişlerde 4 zincir. Yuva oluşturmak için 6 zincirimiz var. Bu şekilde 3, 4, 5, 6. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp içerisini doldurma sırasına gelelim. Yuvaları oluşturduktan sonra şimdi geldik kaydırma yöntemiyle ilk yaptığımız sık iğnenin üstüne batarak sıramızı tamamladık. Yuvamızın içine geçelim. 2 zincir çekelim. Toplam burada 10 tane ikili trabzan yapacağız. 2, 3, her bir yuvaya 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ikili trabzan yaptık. Hiç zincir çekmeden şurada geçişte yapmış olduğumuz 4 tane zincirin tam ortasına sık iğne ile batıyoruz. Sonra hiç zincir çekmeden diğer yuvaya geçip toplamda 10 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine geçişte sık iğne batıyoruz. Bir sonraki yuvayı dolduracağız. Evet, buraya kadar izledinizse benimle birlikte diğer videolarda da çalışmak istiyorsanız eğer ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Abone olursanız ve zil sesini de açarsanız videolar size düşecektir. Evet, diğer yuvaya da yine aynı şekilde toplam 10 tane ikili trabzan yapıyoruz ve geçişlerde hiç zincir çekmeden geçiş zincirine sık iğne ile batıp bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Tüm yuvaları dolduralım, gelelim. Sıramızı tığ bıraktık. Bitirdik. Son yuvamızı doldurduk. Yine sık iğne ile battık zincirin içine. Şimdi zincir çekmeden şurada başladığımız noktaya da bir bağlantı yapalım. Kendi başında kalmasın bu. Şöyle kaydırma yöntemiyle bağlantı yaptıktan sonra bu renkte işimizi bitiriyoruz.
Şöyle arkaya bir çekelim, elimize gelmesin. Evet. Şimdi yeşil ipe geçeceğiz. Morla da çok güzel oluyor. Çok güzel bir motif. Her şey yapılabilir bununla. İster bebek battaniyesi, ister yatak örtüsü, ister kırlent, ister TV battaniyesi. İsterseniz şu zemin rengini biraz daha genişletebilirsiniz. Yani bir sıra daha geçilebilir. Belki iki zincir bir trabzan yapıp sonra tekrar dolgu yapılarak da bir sıra daha geçilebilir. İstenilen her şekilde çevrilebilir. Şimdi şurada 10 tane yapmış olduğumuz dolgunun arka tarafından tam ortasına gelecek şekilde bir bağlantı yapıyoruz. Sonra şurayı yapacağız. 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Artık köşe formu vereceğiz motifimize. 3 zincir çektikten sonra şuradaki ortada geçişte kullandığımız sık iğneye bir trabzan batımı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Aynı noktaya bir trabzan daha yapıyoruz. Sonra 3 zincir çekiyoruz. Şurada onlu grubun arkasından orta noktasına gelecek şekilde şöyle bir kaydırma yöntemi de yapabilirsiniz. Sık iğne de yapabilirsiniz. Sık iğne yaparsak sonra batması daha kolay olur. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. Şurada geçiş noktasındaki sık iğnenin içine ikili trabzan yapıyoruz. Burada artık köşe oluşturacağız. O yüzden buraya 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan. Sonra 3 zincir, pardon buraya 2 zincir çekiyoruz. Çünkü 4 zincir çektik, orada çok botluk oluşturur. Şöyle ortadan yine bir batış yapıyoruz. Sık iğne. Şimdi 3 zincir. Şu sık iğneye bir tane ikili trabzan. Bir zincir, aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan.
1 2 3 zincir, şuradaki gruba bir sık iğne ile batış yapıyoruz. 1 2 zincir, buradaki sık iğneye köşe oluşturacağız bunu. Bir tane ikili trabzan, 1 2 3 4, bir tane daha aynı noktaya ikili trabzan. 1 2 zincir, şuradaki grubun ortasına sık iğne ile bir batış yapıyoruz. Evet, tüm çevreyi bu şekilde yapıp yuvalarımızı hazırlayıp gelelim. Sıramızı bitirdik. Şimdi 1 2 3 zincir çektik. Şu bir zincirli ortaya batıyoruz. Şurası. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Şurada geçiş noktasına bağlantı yaptığımız arkasına bir sık iğne batıyoruz. 1 2 zincir çekiyoruz. Şu büyük 4 zincir çekmiş olduğumuz yere geçiyoruz. Tığımıza bir kere doladık. İkili trabzan yapıyoruz. Ama yarısını çekip bekletiyoruz. Bir tane daha doladık. Yarısını çekip beklettik. Bir tane daha doladık. Yarısını çekip beklettik. Üçlü 3 tane ikili trabzan ama yarısını kapatmadan bekliyoruz. Sonra üçünü birden kapatıyoruz. 1 2 3 zincir çektik. Şimdi burada şu köşeyi oluşturmak için üçlü trabzan yapacağız. 2 kere doluyoruz. Batıyoruz. 1 2, 2 tanesini kapattık, bekledik. 2 kere doladık. Aynı noktaya 1 2 tane çektik, bekledik. 2 kere doladık. Aynı noktaya 1 2 çektik, bekledik ve üçünü birden kapattık. 1 2 3 zincir çektik. Sonra aynı noktaya bu sefer ikili trabzan, şurada yaptığımız grubun aynısını yapacağız. Bir kere doluyoruz. Çektik, bekledik. Bir kere doluyoruz. Bekledik. Bir kere doluyoruz. Bir tane çektik. Üçünü birden kapattık. 2 zincir çekiyoruz ve şuradaki batmış olduğumuz sık iğneye gene sık iğne şeklinde batıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Şurada bir zincirli boşluğa sık iğne şeklinde batıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Şurada bağlantı yaptığımız tomurcuğun arkasına battığımız sık iğneye batıyoruz. Sık iğne şeklinde. 2 zincir çekiyoruz ve buraya geçiyoruz. Yine bu köşeyi oluşturacağız. Tığımıza doluyoruz. Bir kere batıp çekip bekliyoruz. Bir kere doluyoruz.
Bekliyoruz. Üçünü de yaptıktan sonra hepsini birden kapatıp 3 zincir. 2 kere doluyoruz. Ortadaki üçlü trabzandı. İkisini çekip birini bekletiyoruz. 2 kere doluyoruz. İkisini çekip birini bekletiyoruz. 2 kere doluyoruz. İkisini çekip birini bekletip hepsini birden kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Bir kere doluyoruz. İkili trabzan grubu yapacağız ama hepsini birden kapatacağız. Birini çekip birini beklettireceğiz. Evet, hepsini birden kapattık. 2 zincir. Şuradaki sık iğnenin arkasında diğer tarafta yaptığımız aynı işlemi burada da tekrarlayıp 4 köşe içinde aynı işlemi yapıp bitirelim. Bir sonraki sıraya gelelim. Yeşil rengi bitirdikten sonra artık geldik son sıraya. Son rengimize. Zemin rengimize. Şimdi şöyle buradan başlayalım. Şu köşede yapmış olduğumuz grupların en ortasındakinin tepesine ipimizi takıyoruz. Bir zincir çekip sağlamlaştıralım. Burada şimdi 3 zincir çekip bir trabzan yerine sayacağız. Köşe trabzanlarını yapacağız. Bu bir trabzan, aynı noktaya ikili trabzan bir tane daha yapıyoruz. Arada 2 zincir. Aynı noktaya 1, 2 tane daha ikili trabzan. Hiç zincir çekmeden boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3. Geçiyoruz diğer boşluğa. Hiç aralarında zincir yok. Artık bu sıra tamamen trabzanlardan oluşuyor. Sadece köşe noktalarında ikişer zincirimiz var. 3 tane. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz. Buralarda ikişer zincir var. İki sıranın zincirleri. Üsttekine batıyoruz. Alttaki kalıyor. 1, 2, 3. Geçtik bir sonrakine. 1, 2, 3. Bir sonraki boşluğa geçtik. Her bir boşluğa 2, 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Buradaki boşluğa da 3 tane yapıyoruz. Şurada köşede 3 tane grubumuz vardı. Birinci grubun yanındaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yaptık. İkinci grubun tepesine, toplama noktasına 1, aynı yere 2 tane ikili trabzan yaptık. 2 zincir çektik. Aynı yere 2 tane daha köşe dönüşü için ikili trabzan yapıyoruz. Sonraki boşluğa yine ikili trabzan, 3 tane, Sonraki boşluğa yine 3 tane ikili trabzan. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boşluğa 1, ikisini yaptık. 1, 2, 3, 4 tane daha var. 6 tane boşluğa 3'er tane ikili trabzan. Tam şu ortadaki üçlü trabzanımızın topladığımız noktaya da köşe dönüşü için 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, ikili trabzan şeklinde yapıyoruz ve sıramızı bitirdiğimiz zaman motifimiz de bitmiş oluyor. Dilediğiniz şekilde baştan da söylediğim gibi yapabilirsiniz. İsterseniz açıklı koyulu farklı renklerle, çok da şeker oldular. İsterseniz tek bir açıklı koyulu tek bir tonlarla yapabilirsiniz. Ve bu sırayı geçtikten sonra ben burada motifimi bitiriyorum. Şuraya gelince motifim bitmiş olacak. Siz isterseniz kenarına bir iki sıra daha geçebilirsiniz ya da zincirle boşluklar oluşturup sonra tekrar dolguyla da doldurup büyütebilirsiniz. Zemin renginizi tamamen size kalmış bir olay. Onlar dilediğiniz şekilde motifi kullanabilirsiniz. Çok şeker oldu motif, vallahi bakarken doyamıyor insan. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sevgiyle kalın demeden önce örgüyü örerken de söylemiştim. Sizin destekleriniz bizim can bulmamız demek. O yüzden eğer abone olup destek verirseniz çok mutlu oluruz. Yorumlarınızı da beğenilerinizi ya da beğenmediğiniz ya da istediğiniz bir şey olursa yorumlarda bırakırsanız da cevaplamaya çalışırım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.